Herkese merhabalar. Bugünkü tarifim fırın poşetinde patatesli tavuk. Özellikle acil durumlarda, mesela sürpriz misafir geldiğinde hem lezzetli hem de hızlı bir şekilde yapılabilecek, bizleri kurtaracak bir ana yemek. Yemeğim için tavuk göğsü kullandım. yedi yüz gram kadar tavuk göğsü var burada. Kuşbaşından biraz daha iri olacak şekilde doğradım. Derin bir karıştırma kabına aldım. Üzerine patatesi doğruyorum. Patatesleri de önce ortadan ikiye bölüp her böldüğüm dilimi tekrardan şu şekilde elma dilimi olacak şekilde dilimliyorum. Onu da karıştırma kabına alıyorum. iki adet soğanı da yine elma dilimi şeklinde doğrayıp ekliyorum. Doğrama işlemini tamamladıktan sonra sosunu hazırlıyorum. Sos için bir yemek kaşığı ev salçasını biraz suyla yumuşatıyorum. Biliyorsunuz ev salçası biraz sert oluyor. Eğer hazır salça kullandıysanız yumuşatmanıza gerek kalmayacaktır. Salçayı yumuşatınca doğradığım malzemenin üzerine ekliyorum. Tavuk göğsü yağsız olduğu için bir fincana yakında sıvı yağ ekledim. Kekik, köri ve fırın poşetinin içinden çıkan sostan da ekledim. Biraz da karabiber, son olarak da tuzunu atıp karıştırarak güzelce harmanlıyorum. Fırın poşetini açıyorum. Poşetin içinden böyle bir klips çıkıyor. Bu klipsi kenara alıyorum. Daha sonra poşetin ağzını kapatmakta kullanacağım. Poşetin içine yarım yemek kaşığı kadar un serpip şöyle bir çalkalıyorum. Un poşetin her tarafına dağıldıktan sonra unun fazlasını alıyorum. Malzemeleri poşete koyuyorum. Poşetin klipsini takıp güzelce sıkıştırıyorum. Poşeti fırın tepsisine alıp güzelce malzemeyi poşetin her tarafına yayıyorum ve fırına veriyorum. Yemeği fırın poşetinin üzerindeki pişirme talimatına göre pişiriyorum. Üstünün daha çok kızarmasını isterseniz piştikten sonra poşetin üstünü yırtıp tepsiyi fırının üst katına yerleştirip beş dakika kadar da böyle üstünü kızartabilirsiniz. Yemeğimiz pişti. Poşetini yırtarak yemeği boşaltıp servis edebilirsiniz. Deneyeceklere afiyet olsun. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olup paylaşmayı unutmayalım lütfen. Videolarımı izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.